Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü video konum birazcık farklı. Biliyorsunuz yirmi sekiz Mayıs'ta bir seçim var ve seçimin sonrasında neler olabilir? Özellikle borsa ve altın tarafında. Bununla ilgili bir konuya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz bugüne kadar bir veya iki defa altın ve borsa yorum yapmıştım. Onlarda da herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Şu anda seçim sonrasında işlerin çok renkli olmayacağını biliyoruz. Şu an ortadaki durumlar belli. Biz bunu teknik analiz ne diyor şeklinde bakmaya çalışalım. Birazcık fikir sahibi olmaya çalışalım. Borsa ve altın benim uzmanlık alanım değil. Çok fazla ilgilendiğim bir alan da değil. Ancak bazı arkadaşların isteği doğrultusunda bu konu hakkında da bir video çekmeye karar verdim. Hemen sözü çok fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Borsa ve altın hakkında da analizlerin gelmesini istiyorsanız eğer yorumlarda belirtebilir, videoyu beğenebilir ve abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese çok teşekkürler. Evet, ilk başta altına bakalım arkadaşlar. Altında önemli seviyemiz bin iki yüz elli sekiz T L seviyesiydi. Şöyle baktığımız zaman bakın son iki gündür bin iki yüz elli sekiz seviyesinden maalesef tepki alıyoruz. Bir türlü bin iki yüz elli sekizin üzerinde bir kapanış gerçekleştiremiyoruz. Haftalık olarak altına baktığımızda, evet şöyle daha net oldu arkadaşlar. Haftalık olarak baktığımızda şuradaki bakın son tepe, şurası son tepemiz bin iki yüz altmış dört T L. bin iki yüz altmış dört T L'nin üzerinde herhangi bir kapanış gelmedikçe haftalıkta maalesef altında yükseliş konuşamayız. Altında biliyorsunuz bin iki yüz altmış dört T L üzerindeki bir kapanışta hedeflerimiz bin üç yüz on beşler, bin dört yüz lira seviyeleriydi. Şu anda güç kaybederek devam ediyoruz altında. Bu seviyenin altında kaldığı sürece altında ilk beklentim neresidir? Hemen bakalım. Alım fırsatı benim için bin iki yüz otuz dört liralardır veya daha da aşağısı bin iki yüz liralardır. Bu şekilde altını takip edebiliriz. Önemli olan seviyemiz yukarıda bin iki yüz altmış dört T L. Haftalık kapanış olarak söylüyorum. Ee, alt seviyemizde bin iki yüz otuz dört T L arkadaşlar. bin iki yüz otuz dört T L'nin altında altın bin iki yüz liraya kadar bir düşme gerçekleşebilir. Daha da kötüsü bin yüz seksenlere kadar da düşüş olabilir. Alım yapacak arkadaşlar için şu an ben buranın ciddi anlamda sıkıntılı bir bölge olduğunu düşünüyorum. Hani bin iki yüz kırk yedi lira seviyesindeyiz şu anda. Buradan alınmaz diye düşünüyorum. En azından bin iki yüz otuzlar veya bin iki yüzlü seviyeleri beklemek çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Seçim sonrasında çıkacak olan kararla birlikte tabii ki burada, e, anlık hareketler olabilir. Özellikle dolar tarafının yükselmesiyle birlikte. Onu yirmi sekiz Mayıs sonrasında bakacağız. Bu videoda altın mı borsa mı? Bunu değerlendirmeye çalışıyorum. Hemen borsaya da geçelim. Evet arkadaşlar, borsada daha önce çektiğim videoda dört bin dört yüz seksen dört endekste bu seviye çok çok önemli demiştim. Bakın Hemen burada da haftalığa alalım. Uzun vade bakalım borsaya. Çünkü kısa vade bakmak bize bir şey kazandırmaz. Daha önce bir yukarıdan direnç seviyesi, bir de aşağıdan mavi olarak destek seviyesini çizmiştik arkadaşlar. En son destek seviyemize iki Mayıs tarihinde ulaştık. Tekrardan oradan aldığımız milimetrik tepkiyle birlikte yukarı hamleyi gerçekleştirdik. Ancak burada en, borsa endeksinde dikkat etmeniz gereken noktayı belirtiyorum. Bakın hemen şöyle birlikte çizelim. Arkadaşlar bakın, burada bir tepemiz var. Daha sonrasında burada bir tepemiz var. Ve burada bir tepemiz var. Gördüğünüz gibi sürekli düşen tepeler yapıyoruz. Bu endekste büyük sıkıntı demektir arkadaşlar. Yani bizim endekste yirmi sekiz Mayıs sonrası borsa yükselir diyebilmemiz için endeksin dört bin yedi yüz seksen dokuz üzerinde bir haftalık kapanışa ihtiyacı var. Bu kapanış gelmediği sürece bakın altta da dört bin dört yüz seksen dördü daha önceki videoda vermiştik. Ben o videoyu yapalı üç hafta olmuştur ortalama. dört bin dört yüz seksen dört altında bir kapanış gelirse de eğer bu sefer çok sıkıntılı bir şekilde üç bin sekiz yüz seksenlere düşebiliriz endekste. O yüzden endeks kontrolü yapacağız seçim sonrası. dört bin yedi yüz seksen dokuz üzerine atmadığı sürece herhangi bir şekilde borsada yükseliş beklentimiz kesinlikle yok. Şu anda bu haftayı ne kadar, e, artıyla kapatmış gibi görünse de dediğim gibi yirmi sekiz Mayıs seçiminin sonrasında çıkacak sonuca göre çok volatil hareketler olabilir. Yukarı seviyemiz dört bin yedi yüz seksen dokuz, alt seviyemizde endekste dört bin dört yüz seksen dört arkadaşlar. Şu an borsada yükselir diyemiyoruz. Tamamen yirmi sekiz Mayıs sonrasına bakacağız. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bu tarz analizlerin devamının gelmesini istiyorsanız eğer bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.